altmış iki Enfal suresi altmış iki şeytan Allah'a sığınırım. Onlar seni aldatmak isterlerse şüphesiz Allah sana yeter. Ne demek? Şimdi aldatma yapıyor mu adam? Aldatmayı ne zaman yapmış? Daha annesinden doğmadan yapmış. Allah ne demek istiyor Allah yeter derken? Benim kontrolümde seni aldatırlar diyor. Ben yaratıyorum onların yaptığı aldatmayı diyor. Bütün güç bende. Dolayısıyla onları müstakil bir varlık olarak görüp sakın korkma, tedirgin olma. Onlar kendine göre aldattığını zannederler. Aslında aldatamazlar. Kontrol benim elimde diyor Allah. O seni yardımıyla ve müminlerle destekledi diyor bak açıkta. Bak o seni yardımıyla ve müminlerle destekledi. Ve onların kalplerini uzlaştırdı. Müminlerin kalplerini uzlaştırdı. Mümin, insanların kalbinin uzlaşması o kadar zordur ki. Her biri ayrı bir alemdir. Yani kavgaya çok yatkındır insanlar. Anlaşmazlığa çok yatkındır. İnsanlar hep kendi aklını beğenir. En iyi ben bilirim kafasında olurlar. Birçoğu öyledir. Ve onların kalplerini uzlaştırdı. Kalplerinin uzlaşması mucizedir. Yani müminlerin kalplerinin uzlaşması, o kadar çok insanın kalbinin uzlaşması mucizedir. Çünkü ufacık bir toplumda bile kaç parçaya ayrılıyorlar görüyorsunuz. Şu anda bile Müslümanlar sırf Suriye'de bin küsur parçaya ayrılmış vaziyetteler. Uzlaşmıyor kalpleri. Sen yeryüzündekilerin tümünü harcasaydın bile, onlara para versen, imkan versen, ev alsan, elbise alsan, yiyecek alsan, yine uzlaşmazlar, yine birbirlerine uğraşırlardı diyor Allah. Hakikaten çok çetindir insanların ruhu. Büyük bölümü öyledir. Bak yer, sen yeryüzündekilerin tümünü harcasaydın bile onların kalplerini uzlaştıramazdın. Ama Allah aralarını bulup onları uzlaştırdı. Çünkü o üstün ve güçlü olandır. Hüküm ve hikmet sahibidir. Hükmü ben verdim diyor Allah. Ve hikmet, her şeyde bir hikmet vardır diyor Cenab-ı Allah. Ey peygamber, sana ve seni izleyen müminlere Allah yeter. Sen tevekkül et diyor peygamberimize ama bak seni izleyen müminlere tevekkül etsin. Hepinize ben yeterim diyor Allah. Şimdi insanlar peygamberin tevekkül etmesinin esas olduğunu düşünüyorlar. Mesela ki ey peygamber tevekkül et. Tamam da asıl müminlerin de tevekkül etmesi önemli. Çünkü müminlerin morali bozulursa peygamberin işi çok zor olur. Hepinize ben yeterim diyor Allah. Ey peygamber, sana ve seni izleyen müminlere Allah yeter. Yani hepiniz birden bana tevekkül edin diyor. Tevekkül en büyük konfordur. Mümin gece gündüz Allah'tan tevekkül isteyecek. Tevekkül, o mesela diyor ki ya içim sıkıldı diyor. Niye? Tevekkül edemedim. Diyor ki ağladım diyor. Niye? Tevekkül edemediğinden. Endişelendim diyor. Niye? Tevekkül edemediğinden. Korktum diyor. Tevekkül edemediğinden. Bütün ruhi sıkıntılar, bütün ruhi azapların tek nedeni vardır.
Bereketsizliğin, uğursuzluğun tek nedeni vardır, tevekkülsüzlüktür. İnsanı acayip çökertir. Kahır meydana getirir insanda ve yaşlandırır tevekkülsüzlük. Kemiklerini eritir, beynini eritir. Vücudunu çökertir. Kavurur insanı, içine geçirir. Ama tevekkül insana nur verir, ferahlık verir. Harikalar verir. İşleri rast gider. Mesela Hazreti İsa Aleyhisselam çok tevekküllü. Roma ordusunun subayları beraber, Yuda İskaryot kendi talebesi önde. Hazreti İsa'nın bulunduğu odaya doğru paldır küldür koşarak geliyorlar. Cenab-ı Allah Hazreti İsa gözünü bir kapıyor, bir açıyor, Allah'ın yanında. Bir kapıyor, bir açıyor, geri dünyada. Aradan iki bin sene geçiyor. Ayette diyor ki, yani bir gözü açıp kapama vakti kadardır diyor ya ayette. Aynı zamanda ona işaret o. Ne güzel, Allah'ın katında iki bin sonra bela, pislik, rezillik temizlendikten sonra geri dünyaya dönüyor. Aa diyor, ben neredeyim diyor İbranice. Anlamıyorlar tabii etrafındaki insanlar. Ya diyor bir insan var ama bir yabancı dille konuşuyor. Ailesi nerede bunun diyorlar. Tanıdığı var mı? Soru soruyor, tanımıyor. Bakıyorlar olacak gibi değil. İbranice bilen birini arıyorlar. Bir İbranice uzmanı. O diyor İbranice konuşuyor diyor. Sonra ona İngilizce konuşmak, Fransızca konuşmak, Türkçe, Arapça konuşmak öğretiyorlar. Bakıyorlar çok yetenekli, anında öğreniyor. Sonra olsa olsa bu diyorlar İsa Mesih'tir. Kendisinin de öyle bir iddiası yok. Ya, olabilirim diyor İsa Mesih. Çok benziyorum diyor. Allah-u Alem herhalde öyle diyor. Çünkü annesi babası yok. Harika halleri. Vahiy de alıyor, duyuyor. Ama açıklayıp hüküm verme yetkisi de olmadığı için herhalde öyle diyor. Allah-u Alem öyle diyor. Mehdi de öyledir. Allahu Alem, zannı galiple.